Günaydın. Doğu Beyazıt'ta sıradan bir gün. Güne atılan ilk adım buzlanmayı kontrol amaçlı yapılır. Fakat bu kontrol bir sonuç vermez. Çünkü burada kışı düşmeden geçiren bir baba yiğit bulunamamıştır. Ha, ilk adım attıktan sonra gerisi kolay. Düşme fobinizi atlatıyorsunuz, kendinizi iliklerinize kadar donmaya hazırlıyorsunuz. Keza bugün on dokuz Mart olmasına rağmen durum bu. Ha, bu arada Ağrı Dağı'na günaydın demeyi de unutmuyoruz tabii. Ha, biraz sis var ama orada bir Ağrı Dağı var. İşte işte tam orada. Fakat Ağrı Dağı Türkiye'nin en büyük dağı olmanın kibriyle hiçbir zaman günaydınlarımıza yanıt vermiyor. Bu arada ben Karabulak İlkokulu'ndan birinci sınıf öğretmeniyim. Size bir teklifim var. Evet evet size. Siz siz kırmızılının yanındaki. Bu teklifim hepimize. Hayır demezsiniz değil mi? Ha? Bir çocuğun neye ihtiyacı vardır? Kendini değerli hissetmeye. Eğlenmeye.
Deneyimler ve yaşantılar sonucu elde ettiği tecrübelere.
Sanatsal faaliyetlere. Peki onların kendilerini değerli hissetmesine yardımcı olmak, onları eğlendirmek, onlara bambaşka bir deneyim yaşatmak, daha önce hiç karşılaşmadıkları sanatsal faaliyetlerle tanıştırmak ister misiniz? Peki bunu nasıl başaracaksınız? Çocuklara sordum. Sizce konser ne demek? Çocuklar, konser ne demektir?
Konser, sinema, konser.
Sinema. Başka?
Parti, parti.
Konser parti demektir. Başka?
Parti, parti. Bebek.
Bebek demektir. Başka?
Parti, parti.
Parti demektir.
Uçak.
Konser uçak mı demektir? Onlara konserin uçak olmadığını göstermek isteyen, idealist, heyecanını yitirmemiş bir müzik grubunu okuluma davet etmek istiyorum. Hatta müzik grubu demişken büyük düşünüp büyük oynamak istiyorum. Ben yirmi üç Nisan için Nil Karaibrahimgil'i düşündüm. on dokuz Mayıs için de Pinhani. Bilirim beni kırmazlar, gelirler. Çocuklara sordum. Sizce pandomim ne demek? Çocuklar, sizce pandomim nedir?
Panda. Panda.
Nedir mi?
Panda.
Pandadır. Şimdi sorarım size pandomim sanatçıları. Pandomim ne demek sorusuna panda diye cevap veren çocukları kıracak mısınız? Peki siz tiyatro ekipleri? Bu sevimliliğe hayır mı diyeceksiniz? Hadi hadi gelin hadi.
Dans ekipleri. Söylemeye hacet yok herhalde. Sizi de okuluma davet etmek istiyorum. Ee, bu alanda da Anadolu Ateşi'ni düşündüm. Hadi hadi kapattım gözümü, hadi sürpriz yapıp gelmenizi bekliyorum. Bütün sanat dallarını tek tek saymaya gerek yok herhalde. Heykeltıraşlar, ressamlar, oyuncular, çocuk kitabı yazarları. Bu çağrı çocukların hayal dünyasına renk katabilecek, onların ufkunu genişletebilecek herkese. Onlara unutamayacağı bir gün yaşatmaya ne dersiniz? Bu projeye gönüllü olarak destek vermek ister misiniz? Hem çok şey istemiyorum ya. Hayatınızdan sadece bize ayırabileceğiniz bir gününüzü istiyorum. Hem sizin için hem benim çocuklarım için değerli, anlamlı olacak bir gün. Hem sadece ben değilim sizi heyecanla bekleyen.
Ağrı Dağı'nın eteklerine buyurun gelin, bekleriz.
Bak sizi bekliyor. Hadi gelin gelin.
Soğuğuna aldanma, böyle giyindiğime bakma. İnsanları pek sıcak, bekler sizi bir sürü yumurcak.
Elinizin tersiyle ittiğiniz şeylerin çoğuna bu çocuklar hayallerinde bile sahip olamıyorlar. Bir gün bile olsa yüzlerini güldürmek için buyurun gelin. Ne hasta bekler sabahı, ne taze ölüyü mezar, ne de şeytan bir günahı sizi beklediğimiz kadar.
Gelin birlikte selamlayalım Ağrı Dağı'nın umudumuzu kaybetmeden. Hem bakmayın kibirli olduğunu öyle. Ağrı Dağı çocuklarına yapılan iyiliği unutmaz.